Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Şu üç kimsenin uygun görülmeyen işleri. Acayip bir hadis-i şerif arkadaşlar. İyi dinleyin bunu. Şu üç kimsenin uygun görülmeyen işleri, durumları göz önüne alınarak hoş görülmelidir. Ne demek? Diyor ki iyileşene kadar hasta. Şimdi şu an o hastanın durumu nasıl? Müsait durum değil, kötü durum, hasta, yani ahvali iyi değil. O yüzden hasta iken eğer uygunsuz bir şey yaparsa hastalığına verip hoş görülmelidir. Ama burada bariz, aleni, işte ulu orta haşa ve kella gavur olacak meseleler olursa haşa ve kella işte hastayım, iki tane bira içeyim kendime geleyim misal. Mesela adam ne diyor? Doktor demiş ki bira diyor böbrek taşını düşürmüş. Tövbe haşa ve kella. Sakın ha. Sakın ha. Böyle bir şey yok. Buna fetva veren adam imanından şüphe eder. Bira böbrek taşını düşürüyormuş efendim, o yüzden bira içiyorum. Hayır kardeşim. İslami bunun illaki bir şey vardır. İllaki bir ilacı vardır ya da bir tedavisi vardır. Sakın ha. Sakın ha. Allah muhafaza. Şimdi mevzu ne? Onun diyor iyileşene kadar hastanın durumu hoş görülmelidir. Dediğim gibi adam hasta, belki ağzından yanlış bir söz çıkar. O anda belki şuuru kapalıdır, canı yanıyordur, bir sıkıntısı vardır. Onun hoş görülebilir. Bir daha söylüyorum. Bariz, aleni, itikadi bir şey olmadığı sürece ya da büyük bir günah olmadığı sürece bununla alakalı uygun görmek lazım. İki, iftar edene kadar oruçlu. İftar edene kadar oruçlu. Yani şimdi bununla alakalı şöyle bir şey var mesela. Bazı arkadaşlar oruç tutuyor ama hani lafımız yanlış anlaşılma, tutmasa daha iyi. Ne demek? Ne diyor adam? Ben oruçluyum, bana bulaşmayın. Bak ben oruçluyum, çok sinirliyim. Bak ben oruçluyum. Ya arkadaşım böyle bir oruç tutma şekli yok. Maalesef bunu çok yapıyorlar. Görüyoruz bazen arkadaşlar. Yani etrafımızdaki arkadaşlarını görüyoruz. Ben oruçluyum da bak çok sinirliyim de bak işte falan. Ya böyle bir oruç şekli yok. Oruç zaten aslında ilk başta mideyi tutmak. Ama asıl nefsi tutmaktır. Nefsi dizginlemektir oruç. Frenleyeceksin. Oruçluyken küfür edilmez. Ya gel de küfür etme. Bir de ediyor. Namahreme bakılmaz. Bakıyor. Ya ne yapalım? Gözümüzün önüne geliyor. Arkadaşım böyle bir oruç tutma şekli yok. Hayır. Onun haricinde iftar edene kadar oruçlu. Adam mesela oruçludur. Yani dayanamaz. Bir şey olur. Yani idare etmek lazım. Ne demek idare etmek lazım? Böyle sinirli arkadaşlar olabilir. Oruçluyken işte kan şekeri düşüp de bazı arkadaşlar var mesela adam şeker hastası. Sinirlendiği zaman böyle adam cinnet geçiriyor. Tabii böyle adamlar var. Onlara maruz görün. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki hoş görün diyor. Üçüncüsü, Adil hükümdar. Bak şimdi burada mevzu, acayip mevzu var. Adil hükümdar. Mesela bir ülkenin cumhurbaşkanı var, başbakanı var, işte kralı var, prensi var. Artık yönetim şekli neyse. Bizde cumhurbaşkanı var. Atıyorum İngiltere'de kraliçe var. Kral var, neyse prenslik var. İşte Suudi Arabistan'da prens var. Neyse. Hükümdar o. Adil hükümdar. Şimdi normalde bu adam bir şeye hüküm verdiği zaman, halkla alakalı bir karar verdiği zaman her zaman doğru olan neyse onu yapıyor. Düzgün bir adam. Herhangi bir İslami bir sıkıntı yok, itikadi problemi yok. Ama oldu ki bu adam bir hata yaptı. Bizim memleket bunu çok sever. Bizim memlekette bir adamın 99 tane doğrusu olsun da kendimden biliyorum. Yani en son yaşananları biliyorsunuz yani. 99 tane doğrusu olsun. Orada da zaten yanlışımız da yine yoktu da neyse. Diyelim hadi yanlış diyelim. Onlara göre. Aman ya Rabbel Alemin, vurun abalıya. Vurun abalıya oldu. Diyor ki adil hükümdarın eğer ki diyor uygun görülmeyen bir işi olursa ona diyor hoş görülmelidir. Ya aslında bu adam bunu yapmazdı ama ya bu adam bunu nasıl yaptı ya? Bizde nasıl? Aa işte bu böyle. Gördünüz bunun gerçek yüzü ortaya çıktı. İşte bu şöyle. Adil hükümdar. Mesela cumhurbaşkanı yanlış bir karar verdi diyelim. Ama cumhurbaşkanı o güne kadar yanlış bir karar vermediyse, örnek bu, misal veriyorum. Cumhurbaşkanı hep doğru bir karar verdi. Ama oldu ki bir hata yaptı. Vay işte senin gibi cumhurbaşkanının da, seni seçenin de sana oy... Ya kardeşim sen neyin peşindesin? Bu adil hükümdardan maksat, bu örneği biraz da küçültebiliriz. Hani belediye başkanı da diyebiliriz biz buna. Kaymakam da diyebiliriz. Hatta baba, evde baba mesela, evde alakalı bir karar veriliyor. Evin babası bugüne kadar hiçbir yanlış yapmamış ama oldu bir kere hata yaptı. Vay senin gibi babanın da, sen nasıl iş yaptın da, sana baba dedik bilmem ne. İşte bak bizde maalesef bizim Türk milletinde bu çok var bu. Gerçekten hani bir adamı bizim millet sırtına taşır taşır taşır. O ağasın paşasın kralsın der. Ama adamın en ufak bir hatasında bizim millet kadar çabuk çizen yok. Görüyorsunuz dedim ya, yine kendimden örnek veriyorum. En basit benim buradayım. Örnek burada yani karşınızda. Hemen. Hayır sevenler yapınca bu sefer insan şey yapıyor ya. Sen hani düne kadar vay abim, paşam, hocam, canım, cicim bilmem neyim ne. Şimdi ne oldu? Ben bilmem diyor. Hayır kardeşim. Adil hükümdar. Bugüne kadar hep düzgün karar veren bir adam. Oldu ki bir hata yaptı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki onu hoş görün. Onu yadırgamayın diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çünkü o adam Normalde bunu yapmaz. Bizim bunu söylememiz lazım. Adam mesela bir suçtan bir şey çıkıyor. Falanca adam dediler ki böyle böyle bir şey var. Vay demek öyle. Ya arkadaşım bir öğren. Aslında bir sor, soruştur. De ki acaba bir şey mi oldu da bu adam böyle yaptı? Önünü arkasını soruşturmadan vay senin yapacağın işin işte ben aslında zaten bunun ne mal olduğunu biliyordum da bu adam şöyle bozuk da bu adam böyle bozuk da. Ya arkadaşım soruşturdum mu? Yok. Falancadan duydum. O doğru mu söylüyor acaba? Bilmiyorum ki. Niye yalan söylesin ki? Ya arkadaşım belki yalan söylüyor. Ya bak bana 15 gündür atılmadık iftira yalan kalmadı. Ne olacak şimdi? Herkes inansa ne olacak? Benim sokağa çıkacak yüzüm kalmaz. Evet. Şu anda bana atılan iftiralara millet inansa var ya sokağa çıkmaya yüzüm kalmaz benim. Şimdi ne yapacağız? Bunların kafasına göre iş mi yapacağız? Hayır. İyileşene kadar hasta. Göreceğiz ki ya hasta adam. Belli ki kafası yerinde değil. Eyvallah tamam kardeşim. Tamam sensin. Eyvallah kralsın, ağasın, paşasın tamam. Reisin döversin sence. Tamam sen döversin abi. Ondan sonra iftar edene kadar oruçlu. Sinirli arkadaşlar için. Tamam babacığım sıkıntı yok. Eyvallah. Tamam orucunu aç, sakinleş, kendine gel. Eyvallah baba rahat ol. Tamam eyvallah. Adil hükümdar. Hakim de olabilir bak mesela. Hakim, savcı. Adam hep düzgün karar vermiştir. Oldu belki o anlık bir şey oldu. Yanlış karar ver. İşte sen böyle hakimsin. Nasıl hakimsin? Böyle hakim mi olur? Hayır. Böyle cumhurbaşkanı olmaz diyemezsin. Hayır kardeşim. Bak genel konuşuyorum. Kim olursa olsun. O ülkenin başında, o yönetim başında kim varsa ona göre bir konuşma yapacak. Ona göre kendini ifade edecek. Kardeşim bakın böyle böyle mevzu var. Siz beni yanlış anlamışsınız. İşin doğrusu bu diye açıklayacak. Zaten inanmayan inanmıyor. Bu maalesef böyle. İnanmayan adama inandıramıyorsun kardeşim. 2 haftada dilimize tüy bitiyor. Yok. Ne diyeceğim ben de bu saatten sonra? Çok da umurumda, ne yapayım şimdi yani? Kendimi öldüreceğim senin için. Ciğeri 5 para etmez adamlar için. Ne yapacağım? Kendimi perişan mı edeceğim burada ben yani? İnanmıyorsun ama ne yapayım kardeşim? Elhamdülillah hak yolundayız. Hak yolunda ilerlemeye devam ediyoruz. Kimsenin keyfine, kimsenin şeyine uğraşamayız. Rabbim Celle Celaluhu bunlara selamet versin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.